Sevgili yaylar, artık bu hafta itibariyle bazı gezegen hareketleri kendilerini bulmaya başladılar. Retrolardan çıkan e, tutulma enerjisi ve artık Akrep Burcu Satürn'e güle güle deyip size devredecek. Biliyorsunuz iki bin on dört sonunda siz e, Akrep Burcu'na devretmiştiniz Satürn'ü, şimdi tekrar geri almak, onu sahiplenmek zorundasınız. İki buçukluk, iki buçuk yıllık özel serüvenli bir seyre başlıyorsunuz. Başınızda bir öğretmen edasında sizi kısıtlayacak, sizi disiplin edecek, size hayatı tekrar öğretecek Satürn'le karşı karşıya kalacaksınız sevgili yaylar. Bu bazı gruplar için çok önemli olacak. Yani bunu da yaş ortalaması olarak ikiye ayırmak durumundayım. Çünkü hayata yeni atılan yirmili yaşlarda olan ee, sevgili yaylar, hayatınızda neler yapmanız gerektiğini, hata yapmadan yeni hayatınıza başlamış olacaksınız açıkçası. Çok fazla hata yapmanıza e, izin vermeyecek Satürn ve siz hatasız bir e, hayata atılım yaşayacaksınız. Bu sizi çok fazla yormayacak. Belki de yorsa da siz hayatı öğrenirken disipline olmuş olarak öğreneceksiniz ve ondan sonraki hayatınızın bir başka döneminde bu yaşadığınız tecrübeler size orada başarı getirecek. Ama kırklı yaşlara geçmiş sevgili yaylar, hayattan son kez ders alacaksınız. Alacağınız dersler iş hayatınızla alakalı olacak. Belki ebeveynlerinizi kaybedebilirsiniz bu süreç içerisinde. Ve bu hafta bunların ayak sesleri başlayacak. Neden genel olarak anlatıyorum? Çünkü çok önemli bir gezegen geçişi olacak. Ve tutulma öncesinde bu gezegen, gezegen geçişini bir kat daha fazla yaşayabilirsiniz, hissedebilirsiniz hayatınızda sevgili yaylar. Bu hafta önemli olacak sizin için. Özellikle akraba hastalıkları, ebeveyn hastalıkları, anne, baba, eş hastalıkları, büyüklerinizin hastalıkları biraz dikkat çekici olacak bu hafta itibariyle. Yeni girişimler, yeni iş yeri kurulumları, bu zamana kadar yer vermiş olduğunuz, daha önceki olumlu dönemlerde almış olduğunuz kararlarda, bu dönemlerde, bu hafta itibariyle bunları hayata geçirebilirsiniz. Geçirdiğiniz e, süreç, yapmış olduğunuz çalışmaların süreci çok önemli. Hangi aylarda, hangi tarihlerde yaptınız? Herkes için kötü olmayacak. Ama çoğu yay için bu dönemlerde, bu hafta yapacağı adımlar, açacağı dükkan, e, belki de iş, değiştireceği iş süreci onun için çok olumlu olacak kırklı yaşlardan sonraki yaylar için. Biliyorsunuz zaten önceki yirmili yaşlarda olanlar için güzel bir süreç ama kırklı yaşlarda olanlar bazıları için eğer bu tutulma zamanlarında, kanlı dolunay dediğimiz tutulma zamanlarında ilk dörtlüğünde, ilk başında, sonraki tutulmalarda hazırlanmış projelerse aman diyeyim, bunlar için çok büyük girişimlerde bulunmayın, dikkat edin sevgili yaylar. Bu hafta sizin videonuz biraz uzun tuttuk çünkü çok detaylar var. Lütfen bu söylediklerimizi dikkate alın. Önemli girişimlerinizde hissediyorsanız küçük e, karanlık noktalar, lütfen es verin, o işi yapmayın.